Arkadaşlar merhaba. Ölçme 19 öğrenme çıktısıyla beraberiz. Hangi kitap? Kondisyon Yayınları Virtüöz Soru Bankası. 9. sınıflar için çok az kaynak var şu an piyasada. Bu da onlardan, şu an belki olanlar arasında iyi olanlardan bir tanesi. Hemen bakıyoruz. Ölçme 19 sorumuza. 1. Aşağıda kuvvet kavramının etrafına bazı ifadeler yazılmıştır. Kuvvet kavramını kendisine ait olan özellikleri ortaya koyan ifadeler ile eşleştiriniz diyor. Derhal. SI'deki birim sistemi Newton'dur. Doğru. Bunu eşleştirelim. Terazi ile ölçülür. Hayır. Terazi ile kütle ölçülür. Kuvvet dinamometre ile ölçülür. Dinamometre yaylı bir düzenektir. Etkeden çekim kuvvetine göre yayın esnemesi değişir ve bu şekilde de kuvvet ölçülür. Dolayısıyla terazi ile ölçülür. Burayı devre dışı bıraktık. Temel bir büyüklük. Hayır. Türetilmiş bir büyüklüktür. Dolayısıyla bu da yanlış oldu. Bunu da işlemiyoruz. Temel büyüklük kütledir. Kuvvet bunlardan türetilmiştir. Cismin biçimini değiştirebilir. Evet, zaten iki tane önemli etkisi vardı. Ya hız değiştiriyordu ya şekil. Bakın iki. Ya hız ya şekil değişikliği. İşte hocam hem hızlandırıyor hem yavaşlandırıyor. Tamam, hızı değiştiriyor işte. Hızlandırınca da hızı değiştiriyor. Yavaşlatınca da hızı değiştiriyor. Döndürünce de hızı değiştiriyor. Yani ne yapıyormuş? Ya hızı değiştiriyormuş. Hepsi buna dahil çünkü. Ya da şeklini cismin. Hareket eden cismi hızlandırmaz. E ne yapar? Hızlandırabilir de, yavaşlatabilir de. Kesin bir yargı söyleyemeyiz bunu. Ona ait bir özellik diyemem. Dolayısıyla bunu da devre dışı bıraktım. Vektörel bir büyüklük müdür? Evet, vektörel bir büyüklüktür. Dolayısıyla doğru olanları işaretlemiş olduk. Devam edelim arkadaşlar. <clears throat> İkinci sorumuz. Duran bir cismi hareket ettiren, hareket eden cismi durduran, cisimlerde şekil değişikliği oluşturan ya da cisimleri bir nokta etrafında döndüren etkiye kuvvet denir. Bitti. Verilen tanıma göre durumların hangilerinde bir kuvvetin etkisi gözlemlenebilir diyoruz. Bakıyoruz. Çekiçle vurulan çivinin yamulması şekil değişikliği yarattı. Güzel. Elden kayan basketbol topunun düşmesi hızı artmaya başladı aşağı doğru inerken. Bunu da dahil ettim. Bir astronotun uzay boşluğunda durması. Ah, uzay boşluğunda. Üzerinde bir çekim kuvveti de yok. Duruyor orada boşlukta. Allah rahmet eylesin. Gitti. Daha da onu kim alırsa bilmiyorum artık oradan. Kuvvet etkisi var mı? Yok. Kapattık. Gitti. Mıknatıslar ile maglev treninin hızlı tren kontrol edilmesi. Evet. Maglev trenini biliyorsanız yani kabaca şöyle düşünün. Raylar mıknatıs, trenin altında da mıknatıs var ama bunlar güçlü mıknatıs, süper iletkenlerden yapılan, birbirlerini itiyorlar. Aynı kutuplar karşılıklı. O yüzden yapışamıyor. Boşlukta kaldı. Sen bunu bir itiyorsun. Hiçbir direnç kuvvetiyle karşılaşmadığı için çılgınca ne yapıyor? Hızlanabiliyor.
Yanlış bilmiyorsam Japonya'da var, Fransa'da var, Çin'de var. 500 kilometre bölü saat hıza ulaşıyor diye biliyorum. Harika. Yani öyle bir tren olsaydı mesela İstanbul'dan Antalya'ya 1,5 saatte giderdik. Çok süper. Hadi 2 saat olsun, ona da razıyım ben. Burada gözlemleniyor. Bir sonraki günün hava durumunun tahmin edilmesinde, ya bu işte yazar biraz burada sıkışmış anladığım kadarıyla, seçenek bulamamış, bunu da eklemiş. Burada bir kuvvet etkisinden bahsetmiyorum şu anda. Bir helikopterin havada asılı kalması, evet. Helikopterin pervaneyi havayı aşağı doğru iterek bir direnç kuvveti yaratıp kendisinin tepede kalmasını sağlar. Dolayısıyla o zaman burada bir kuvvet etkisinden bahsedelim. Güneşten çıkan ışığın dünyaya doğru ilerlemesi elektromanyetik dalgaların yayılmasının bir kuvvetle alakası yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da kaldırdık. Kalemle kağıda yazı yazarken arada sürtünme yoksa yazamazsınız sürtünme kuvveti. Burada da bir kuvvet etkilidir. Önceki testlerde de yazarımız bu kalem kağıt ilişkisi üzerinde çok durmuştu. Orada sürtünme kuvveti kağıda yazmamızı sağlar. Dolayısıyla bunu da tercih ediyoruz. Seçeneklerimize dahil ediyoruz. Geldik. Üçüncü sorumuz. Neymiş üçüncü sorumuz? Hemen bakalım. <clears throat> Tabloda verilen kuvvetlerin doğadaki temel kuvvetlerden olup olmadığına karar verip temel kuvvet olanlar için karşısındaki boşluğa tik atınız. Hemen baktık. Zayıf nükleer kuvvetler, temel kuvvetler, sürtünme kuvveti. Sürtünme kuvveti aslında bir temel kuvvettir. Ama bunlardan hangileri temel kuvvettir ya da gruptur dersek güçlü nükleer kuvvet ve elektromanyetik kuvvet. Bunlar temel kuvvetlerdir. Sürtünme kuvveti, hava direnç kuvveti, insanlardaki kas kuvveti bu temel gruplar, temel kuvvetler grubunda bir tanesine dahil olacaktır. Çok ilginç bir şey söyleyeceğim size. Sürtünme kuvveti elektromanyetik kuvvettir. Cisimlerin birbirine sürtünmesinin sebebi yüklü cisimlerin atomlarının yüklerinin birbirlerinin itmesinden dolayı gerçekleşir. Etkenlerden birisi budur. Bunu da bilmekte fayda var. Temel kuvvetlerimizi göstermiş olduk. Diğerleri bu temel gruplara dahil olacak kuvvetleri ifade eder. Dördüncü sorumuz. Derste temas gerektiren ve temas gerektirmeyen kuvvetler konusunu anlatan fizik öğretmeni sınıf tahtasına aşağıdaki örnek olayları yazıyor. Bakalım neler yazmış öğretmenimiz. Sıkılan bir esnek balonun bir süre sonra eski haline gelmesi. Dördüncü soru. Şimdi bu verilen, bunun şu sorusuna bir bakalım mı ne diyor? Bu verilen örnek olayların hangilerinde temas gerektiren, hangilerinde temas gerektirmeyen kuvvetlerin etkili olduğuna sınıftaki öğrencileriyle belirleyen öğretmenin yaptığı sınıflandırmayı doldurunuz demiş. Şimdi temas gerektiren kuvvet ne demek? Dokunuyor. Doğadaki dört temel kuvvete bakarsak esasında kütle çekim kuvveti temas gerektirmiyor.
Elektromanyetik kuvvet temas gerektirmiyor. Zayıf çekirdek kuvveti ya da güçlü çekirdek kuvveti, bunlar da temas gerektirmeyen kuvvetlerdir. Dolayısıyla burada temas gerektirmeyen kuvvetler esasında temel kuvvetler hemen hemen hepsi bu. Fakat şimdi temas gerektiren temas günlük hayatta gördüğümüz takdirde aldınız bir taş topa vurdunuz. Temas gerektiren kuvvet. Havayla karşı karşıya geldiniz. Temas var. Hava da bir madde, siz de bir maddesiniz. Hava direnç kuvveti temas gerektiren bir kuvvet gibi. Bunların üzerinde duralım. Şimdi bakalım ne diyor. Sıkılan bir esnek balonun bir süre sonra eski haline gelmesi temas gerektiren bir kuvvettir. Temas gerektiren kuvvet. Tamam. Ayağa takılan bir çocuğun takıldıktan sonra yere düşmesi. Yere düşerken yer çekimi kuvveti temas gerektirmiyor. Temas gerektirmeyen kuvvet. Hatta onları bu şekilde işaretleyeyim. Temas gerektiren ve gerektirmeyenleri. Gerektirenlere çek, gerektirmeyenlere çarpı işareti koyalım. Bir terazinin mıknatıs yardımıyla yerdeki toplu iğneleri çekmesi. Toplu iğneleri çekerken nasıl kuvvet uyguluyor? Manyetik kuvvet uyguluyor. O manyetik kuvvet ne? Temas gerektirmeyen kuvvet. Onu da dahil ettik. Pardon, temas gerektirmeyen kuvvet. Temas gerektirenler ayrı, gerektirmeyenler ayrı yazdık. Yamaçtan atlayan bir kişinin paraşütle aşağı inmesi. Burada temas gerektiren kullanılıyor mu, kullanılmıyor mu? Şöyle bakalım. Şundan bahsedeceğim. Yerçekimi kuvveti orada temas gerektirmeyen. Paraşütle aşağı iniyor olması sırasında sabit hızla iniyor olması ise hava direnç kuvveti, o ise temas gerektiren bir kuvvet. Bunu da temas gerektiren kuvvete dahil ediyorum. Çünkü sabit hızla aşağı inmesini sağlayan kuvvet o. Manyetik vincin bir yükü yukarı kaldırması temas gerektiren kuvvet. Bir vinç, manyetik vinç. Ne demek manyetik vinç biliyor musunuz? Tepesinde mıknatıs var. Bu mıknatısla ne yapıyor? Aşağıdaki demir yığınını çekiyor. Yani temas gerektirmeyen kuvvet. Saça sürtülen plastik kalemin masa üzerindeki kağıt parçalarını çekmesi elektromanyetik kuvvet. Bu da temas gerektirmeyen kuvvet. Gemilerin su yüzeyinde kalmasını sağlayan suyun kaldırma kuvveti su tarafından uygulandığı için o da temas gerektiren kuvvettir diyoruz. Şöyle baktığımız takdirde 1 ve 7 temas gerektiren, diğerleri temas gerektirmeyen. Bir tek nereye şerh koyuyoruz? Yamaçtan atlayan kişinin paraşütle aşağı inmesi sırasında hem temas gerektirmeyen yerçekimi kuvveti ama sabit hızla inmesini sağlayıp ölmesine engel olan kuvvetse havanın direnç kuvveti, o da temas gerektiren kuvvettir diyoruz.
<clears throat> Geldik. Ölçme 19, 5. sorumuza. Çok oynadım. Birden soruya karar veremedim. Ne diyor 5. sorumuz? Şekildeki konumlarında olan Mars ve Güneş'in merkezleri arasındaki uzaklık D'dir. Güneş Mars'a F kütle çekim kuvveti uygulamaktadır. Mars da Güneş uygulamakta o zaman. Ne kadar? Eksi F. Neden eksi hocam? Ters yönlü uyguluyor. Kuvvet vektörel büyüklük. Buna alışacağız. Yönüne de dikkat etmem gerekiyor. Buna göre tabloda verilen ifadelerden doğru olanlar için kutucuğa D, yanlış olanlar için Y yazınız. Başlayalım yazmaya. Şekildeki konumlarında Mars Güneş'e F'den daha büyük şiddette kuvvet uygular. Yanlış. Her iki kütle de birbirlerine eşit büyüklükte kuvvet uygulayacaktır diyoruz. 2. Mars yörüngesinde dolanırken Güneş'ten uzaklaşırsa Güneş'e uyguladığı kuvvet artmaz, azalır. Bu da yanlış. Bunu da kaldırdık. Y yazacaktık değil mi? Pardon. Şöyle yapalım. Neyse. X yapmış olalım. Sonra düzeltiriz. Şekildeki konumlarından Mars'ın Güneş'e uyguladığı kütle çekim kuvveti eksi F'tir. Evet, bu doğru. Çünkü biri F uyguluyorsa diğeri eksi F uyguluyor. Aynı doğrultuda, aynı büyüklükte zıt yönlü kuvvetlerden bahsediyoruz. Mars bulunduğu konuma göre Güneş'in diğer tarafına geçerse Güneş Mars'a itme kuvveti uygulamaz. Her koşulda çekim kuvveti uyguluyor. Diğer tarafa geçtiğinde de çekiyor. Oraya geçince iter, buraya geçince çeker. Öyle bir şey yok. 5. Mars'a göre Güneş'ten daha uzakta olan bir gezegene Güneş kesinlikle F'den daha küçük bir şiddette kuvvet uygulayacaktır. Kesinlikle diyemem. Çünkü o gezegenin kütlesi çok büyükse belki aynı büyüklükte kuvvet uygulayacak. Çünkü kütleler çarpımıyla doğru uzaklığın karesiyle ters orantılıydı. Değil mi? Dolayısıyla buna da yanlış diyoruz. Geldik 6. soru. Ne diyor 6. soru? Bir basketbol oyuncusu bir sahada, dünyadaki bir sahada basketbol topunu şekil 1'deki gibi attığında top basket oluyor. Aynı oyuncu aydaki bir sahada dünyadaki attığı hız ve açıyla şekil 2'deki gibi basketbol topunu potaya aynı mesafeden gönderirse top basket olur mu? Olmaz. Çünkü burada top yukarı çıktı, aşağı indi ve basket oldu. Fakat ayda çekim kuvveti az olduğu için sen aynı hızla attığında top şu şekilde gidecektir. Daha uzakta bir noktaya gidecektir. Daha yükseğe çıkacaktır. Yani artık basket olma ihtimali yok. Neden? Ayın kütle çekim kuvveti dünyanınkinden daha az. Sebebi ise ayın kütlesi daha küçük. Yarıçapı daha küçük. Dolayısıyla uyguladığı çekim kuvveti de dünyanınkinden daha küçük. Hatta yaklaşık olarak 6'da 1'i kadar. Anlaştık sanırım.
Sebebini de açıkladık. Peki bunu siz durdurup yazarsınız değil mi? Anlattıklarımı. Ben şimdi uzun uzun yazmayacağım. Geldik 7. soruya. Uzun uzun yazılmış hali kitabınızın arkasında var. SpaceX'in Falcon 9 roketiyle fırlatılmış Türkiye'ye ait TürkSat 5B uydusunun dünya etrafındaki dönüşü şekildeki gibi modellenmiştir. Gurur verici. Buna göre uydunun dünya etrafında dönmesini sağlayan kuvvet ile ilgili kütle çekim kuvveti bitti. Aynı zamanda dünyaya da etki ediyor bu kütle çekim kuvveti. Neydi? Hatta eksisi de vardı. Değil mi? Kuvvet ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Hemen bakalım. Uydunun temas gerektiren kuvvettir. Yanlış. Çünkü kütle çekim kuvveti. Menzili sonsuzdur. Evet, kütle çekim kuvvetinin menzili sonsuzdur. Bir türlü sıfır olmaz. Sonsuza kadar gider. Büyüklüğü sadece dünyanın kütlesine ve D uzaklığına bağlıdır. Yanlış. Uydunun da kütlesine bağlıdır. Uydunun da kütlesi burada etkilidir. Buna da dikkat etmekte fayda var diyoruz. Umarım anlaşılmıştır. 8. sorumuza geldik. İkişerli gruplar ile şekildeki gibi halat oyunu oynamak isteyen 5 öğrencinin halata uygulayabilecekleri maksimum yatay kuvvetler tablodaki gibidir. Mert ne kadar uyguluyormuş? Ha, vermemiş. Şimdi çocukların isimlerini vermemiş. Onu biz bulacağız herhalde. Farklı isimlerle oluşturan gruplarda oynanan 3 oyun aşağıdaki gibidir. Buna göre hangi oyunlarda halat dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olur? Arkadaşlar hemen şöyle buradaki bütün kuvvetleri şöyle bir bulalım mı sizinle? Hemen tek tek şöyle bir çalışma yapalım. 1. Mert ne kadar uyguluyordu? A grubundaymış. 70. 70 Newton uyguluyor. Barış ne kadar uyguluyor? Hemen yukarıdaki tablodan bakalım. 80 Newton uyguluyor. Ne yaptı? 150 Newton. Diğer tarafa bakıyoruz. Can 85. Duru 65. 85'e 65. A, bunlar dengelendiler. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisi. Birinci oyunda sistem dengelendi. Grubun, yarışın yeneni yok. Öyle söyleyelim. Duru da iyi uyguluyormuş diyelim. İkinci oyun. Can ve Mine. Can 85 uyguluyordu. 85 Newton uyguluyordu. Mine'yi hiç görmedik. 60 Newton. Ne yaptı burası? 145 Newton yaptı. Barış ne kadar uyguluyordu? Barış 80 Newton uyguluyordu. Duru ne kadar uyguluyordu? 65 Newton. Burası da mı sanki 145 Newton? Bak bu da dengelendi. İkinci oyun da dengelendi. Üçüncü oyuna bakalım. Mert ve Mine. Mert ne kadar? 70 Newton. Mine ne kadar? Bakıyoruz 60 Newton. Geldik Can'a. Can ne kadar? Yukarıdan baktık 85 Newton. Barış ne kadar? 80 Newton. Oo. Barış ve Can'ın uyguladığı kuvvet bayağı bir büyük kalıyor. Dolayısıyla bu ne demek? Bu sistem dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde değil.
O yüzden yalnız 3. oyunda bu durum bozulmuştur diyoruz. Bir sonraki testimiz ölçme 20. Onda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.